Drama çalışmamız için arkadaşlarımız torbadan kağıtlarını çektiler. Saat akşam 7-8 arası geldi. Ee, yine bu cümlelerin tamamına da videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bütün sınıf için. Şimdi kol saatinizi 7'ye ayarlıyorsunuz öncelikle. Bizi o saate götürecekler ve grup liderimizi alalım. Grup lideri de belirlemiştik. Bizi saat 7'ye götürmeni istiyoruz. Saat yönüne dikkat edelim yine. Tamam. Şimdi saat 7'ye gittik ve drama çalışması yapacaklar. Bir canlandırma çalışması yapacaklar. İzliyoruz arkadaşlarımızı.
Anne Medya'yı da çağırayım mı? Biraz yardım etsin bize.
Evet kızım bir işin ucundan tutsun çağır bari.
Çağırıyorum hemen.
Kalk kızım kalk. Sen de kalk kızım.
Medya...
Kalk yardımcı ol.
Medya gelir misin?
Efendim abla.
Kalk hadi artık sofrayı sereceğiz.
Gelemem ödevlerim var.
Medya kalkar mısın? Sinirlendirme beni.
Hadi hadi saat 7 oldu ya.
Ama üf ya gideyim.
Yedi buçukta işe gireceğiz ya hadi ya.
Hadi kızım gel de sofraya kuralım çabucak.
Babam da hiçbir şey yapmasın. Sürekli yemek hazırlayın, yemek hazırlayın.
Evet evet kızım hep böyleydi.
Ben bunları masaya götüreyim.
Sizin için çalışıyorum.
Neyse o da
Artık
Daha bir de
yoruluyor.
masayı artık masayı hazırlayalım lütfen sussun artık.
bağırıyor üstüne.
Ama anneciğim o da yoruluyor işte.
Tamam. Doğru doğru kızım.
Baba kalk artık sofra hazır.
Hemen yemeğimi yiyeyim de. Ne yaptınız akşama ne yaptınız?
Karnıyarık pilav görmüyor musun?
Anneciğim ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bulaşıkları ablam yıkayacak.
Evet.
Tamam.
Hep beraber yıkayacağız.
Tamam.
Eline sağlık hanım.
Afiyet olsun beyim.
Evet, alkışlayalım arkadaşlarımızı.
Bravo!
Şimdi e, zaman makinesinden bitiş saatine götürüyor bizi.
Sekize geliyorum.
Evet, yönüne dikkat ediyoruz.
Ve gel.
Tamam.